Evet arkadaşlar, şu an Macit kepçe sürüyor. Biraz kepçeye benzemiyor. Arkası koptu. Yani o şekilde. Böyle sürüyor.
Lan Güray sapık alsana lan şunu.
Bir de kamyonetimiz var. Kapışıyorlar birbirlerine.
Şimdi ana gitti. Ön gitti.
Arkadaşlar bakın, önü gitti kepçenin. Şimdi arkadaşlar bu yeni araba, içi de böyle. İçi de böyle. Yani sağlamlı, konforlu. Hani güzel mi?
Şimdi ben senin ağzına tükürürüm. Ama bana ne, haksızlık var. Haksızlık var.
Yo, haksızlık yok.
Seninki daha güçlü.
Yo.
Buna ne diyorsun?
Ben yalan atıyorum oğlum.
Hayır, yalan atma lan.
Oğlum her şeyi kırdın arabanın. <laughs> Ne yapıyorsun? Oo, parçaladı lan lan.
Aa, aa, ha.
Şimdi ben bunu kullanacağım.
Şimdi ben seni yeneceğim.
Ha, gel. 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 Allah. Beni kesti.
Bir o yendim.
Öf.
Aba sıçtım ağzına. Ha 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 ha.
Şunları kamyonete yükle. Yükleyebiliyoruz mu? Dur bakayım, ben bir deneyeceğim. Bir şey uyduracağım şimdi.
Lan ha bu oyuncak nedir? Bu yaşta bunlar mı kullanıyorlar lan?
İnek. Bu arabaları buraya sokuyoruz. Bu ara bu bu kamyonetin, büyük kamyonetin ut motoru. Bu da popit. Şimdi ben popit yapacağım.
Ana bu ne lan? Hayır, burada bir şey oldu. Acı. Burada bir şey var.
Arkadaşlar popitimizi yapıyoruz.
Acı bu nedir da? Güray.
Hı?
Bu ne lan?
Niye bakıyorsun lan sen? Manyak. Allah.
Of.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Macit, Macit, Macit. Aa, elektrikler gitti. Ana elektrikler gitti. Ana geldi.
Kapa hadi, kapa kapa. Göbüşüne göbüşüne vururum.
Tamamdır. Allah, elektrikler gitti.
Hadi.
Aa, yapma yapma yapma. Allah kahretsin. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Elektrikler kesildi.